Şimdi bu arkadaş ağır tank ama bu maçta orta tank gibi oynayacağız. Daha iyi olabilir mi? Bence olur. Karşı tarafta da çok böyle ağır dediğimiz tabirdeki tanklardan yok. Ben orta gibi oynayacağım bu maçta. Tabii kamuflajımızı almıştık. Özel Obje 277'ye. Orta tank gibi oynayayım ben bu maçı. Agresif oynayacağım ama. İşin güzel yanı, bak nasıl doğru tahminde bulunmuşum ha. Obje 257 de buraya geldi. Ki bana göre biraz daha ağır oynayabilen bir arkadaş o. Bu Obje 277'ye göre. Ve o buraya geldiyse artık ağır attı çöktü yani. IS-3 da gitmiyor. Bekliyor orada. 5 tane ağır tankız abi. Hiç kimse ağır hattına gitmedi. <laughs> Tam bir troll maç. Hadi bakalım hayırlısı. Öbür taraftan rakip ağırları baskı yapıyor. Bizim ortaların yapması gereken geri çekilmek ama hücum ediyorlar. Yuh be Arti. İnsafsız Arti yuh. Güzel burada ama tebrikler. Şimdi burada tabii ne yapacağız? Ya agresif bir şekilde hücum edeceğiz hep birlikte. Öbür taraf da agresif bir şekilde savunma yapacak. Ha, sen ne yapıyorsun? Standart gel gel. Ha vurursun gel. Aferin. <laughs> Güzel hasar. Bedava. Ama şu an bizim arkadaşların, orta tankların yaptığı işin hiçbir faydası yok bize, onu söyleyeyim size. Yani burada bulunmamıza işe yaramıyor. Öbür tarafı tutmaları lazım o zaman. Madem böyle bekliyorsunuz. Ben burada teke tek savaşıyorum bu adamlarla. Hatta 2'ye 1 işte. Ne teke tek ya? İki tane adam var karşımda. Centurion belki arkamı tutuyor. O olabilir. Gel gel. Akıllı adam seni. Oğlum standart B ile bu iş yapılır mı? Aha. Yukarıda kimse yok mu oğlum? Şunu biri paletlese ya. Centurion 7.1. 7 Taksim 1. 7 bölü 1. 7 yapar. Gelsene oğlum buraya. Ne yapıyorsun orada? Vursana şunu. Adamlar ne kadar rahat çıkıyor değil mi? Bak dedim size iki kişiyle şu an tek mücadele ediyorum ben. Gerçi bunu çok rahat yapabilen bir arkadaş da bu. Pozisyonu değiştirelim biraz. Obje 277 güzel tank. İnanılmaz abi. Çok tuhaf bir maç yine. Hadi bakalım hayırlısı. Gel vur gel. Ha. <laughs> Centurion ne yapıyor? Oyundan mı düştü o ya? Oynuyor. Yok artık bu da vuramadı beni.
<laughs> Bir tane vurursun artık ha. Vurdu evet. Heat mermi olduğu için palete atınca tabii hasar yazmıyor. İlk atışını öyle yaptı. Beni ama tuttu pozisyonu. Ya Centurion atış arıyor bak, görüyor musun çakal. Ya ama bu kötü oldu şimdi ya. Oğlum yardım etsenize. Lan işte öleceğim şimdi burada. Daha fazla zorlarsam öleceğim. İnanamıyorum yani. Gerçekten yine tuhaf bir maçın içerisindeyiz. Arkadaki Centurion ne yapıyor acaba? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun be abicim ya? Çıldıracağım burada. Bir tane adam kaldı ya. Hayret bir şey ya. Şimdi aşağı gidiyor. İnanamıyorum ya. Gerçekten inanamıyorum. Sen bir tane de atışe. Aferin. Yürü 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 yürü. Yürü oğlum yürü. Yürü. Yürü aslanım. Bir atış daha yersin. Taret de eğilmiyor. İntihar edecek. Al işte. Ne desem GG yani. Ha gel gel. Hadi be. Vururum dedim de. Obje 277 topu iyidir aslında. Vuruyor yani böyle. Vurmaz falan dersin, atarsın vurur. Denemek lazım. Grill'e biraz daha geleceğim şimdi. Beklesin o. Az bekle oğlum, geri çekilme dur. Çok ileri gittim ama geri çekilebildim. Güzel. Atış yapmış demek ki. Oo iyi. Yüklüyormuş o sıra demek. Bir tane daha atışı vurdu. Obje 257 ki Obje 257 vurmak da kolay değil ha. Troll bir zırhı var. Her yerden sektiriyor yediği atışları. Tuhaf bir tank. Can da sıkar yani. Alçak. Ver ver açı ver ha ver. Ver açı ver. Artı atmıyor mu artı? Ha? Artı neredesin ya? Vurun şunu, vurun şunu, vurun şunu. Vurun, bitirmesin benim canımı. Abi inanamıyorum bak ya. Arkada bekliyorlar yine var ya. Benim top niye dönmedi? Lan ne oldu öyle? <laughs> Hayır otomatik nişanda bıraktım bilerek ama top dönmedi. Kaldı öyle. Şey mi acaba? Fark edemedim. Adam zaten duvarda idi de. Ama çıktıktan sonra da ne bileyim atış yapamadım ya. Neyse kazandık yine ya. Sıkıntı yok.
Centurion, geçen maçtaki o efsane, beni artık çıldırtan Centurion 7/1 oyuncusunun maç sayısı 104.000. Yani düşünüyorum nasıl olabilir diye. Tek aklıma gelen mantık, yani budur dediğim şey, o adam ya da o hesap diyelim, sürekli satılan bir hesap herhalde. İçi belki de bir sürü tank dolu ya da, ama öyle, muhtemelen öyle. İçinde bir sürü tank var. Oyuncular satıyor, alıyor bir kişi, oynuyor, sonra başkasına satıyor. Çünkü istatistiği de 3500 oyun VN8 şeyi, VN8 değil de oyun ratingi 3500 oyun ratingi epey düşük yani 105.000 maç için özellikle. VN8'den bahsetmiyorum. VN8 karşılığı aşağı yukarı 600 falan herhalde ya da 800 falandır muhtemelen. En fazla herhalde, bilmiyorum. Çok hesaplamasını bilmiyorum da bu bana 104.000 maçta böyle bir sonuç bana da diyor ki kardeşim bu hesap alınıp satılıyor. Başka bir açıklaması olamaz. Geçen maçta yaşadığımız trajedi. Abi 104.000 kere bir hayvana bir şey söylesen affedersin anlar yani. Gerçekten anlar. Anlıyor da. Eğitiyorsun sonuçta. Eğitiyoruz. Hayvan anlıyor. 10 kere söylesen anlıyor yani. Hayır dedin mi biliyor onun yapılmaması gereken bir şey olduğunu. 104.000 kere maç oynayıp artık daha fazla yoruma gerek yok. Şimdi IS-3. Obje 277'de kullandığım kamuflajı bu arada ona verdim. Siyah, şöyle bir güzel bir renk. Değişik bir siyah aslında. Yeşil, nefti yeşili mi diyorlardı. Ona benziyor biraz da renk. Bunun üzerinde özellikle. Gel gel Conqueror, gel, bekliyorum gel. Misafirperverim ben, gel. Ondan sonra IS-3 garajımdaki en eski tanklardan biri. Oyuna yeni başladığım zamanlar okuduğum yorumlarda vesaire işte bu şey hattını öneriyorlardı hep, IS-7 ya da IS-4, ama IS-7'yi daha çok öneriyorlardı. Ben de zırhlı falan diye KV hattından devam etmiştim. Aha, sen ne yapıyorsun burada ya? Ondan sonra canım kardeşim, o KV hattında ilerledikten sonra aynı hattın şeyi de ilerleyişim oluyordu işte. KV1S'ten sonra da çıkabiliyorsun IS-7 tarafına, IS-3 tarafına falan. O dönem bu IS-4 tarafını hallettikten sonra olabilir, tam şey yapamadım ama hemen gittim IS IS-3 tarafına. O atışı yemeyeydim, çok iyiydi. Ve o zamandan beri bu tank garajımda, hatta Obje 257'yi bile yeni açtım diyebilirim. Çok da uğraşmadım. O dönemler imkan da vardı bu arada. Çok iyi bir imkan vardı. Obje 257'yi açarsan direkt şeye mi çıkabiliyordun? Neydi? Öyle bir şeyler vardı galiba. Ama yapmadım o dönem. Oynamaktan keyif alamıyordum çünkü. Aha. Aha. Oğlum. Conqueror. Neyse sen IS-3 al onu. Bitir o işi. Aferin. Benim tank çünkü tamir ettim şeyi harcamak. Of. Çok fena yandı yalnız. Var ya. Hayırlı işler. Burada saldırmayacaksın abi. Geri geleceksin. Orada çünkü şurada tank avcıları yatıyor genelde. Ya burada ya burada. İki tane varmış. Kimmiş? Bakalım bir. ISU 152K ve Su 130 PM. Yeni gelen şey bu arkadaş 152K. Benim Su 150'nin işte farklı bir versiyonu. Arasında ne fark var çok bilmiyorum. Bakmadım, ilgilenmedim de. Tarzım değil zaten bu tanklar. Bir tane Obje 268 garajında bulunsun diye kasıyordum o tankı. Yoksa satarım yani hemen. 750 falan vurması güzel, böyle heyecanlandırıyor da. Oynaması sıkıntı. Şimdi bizim bu hattı benim öngörüm bir Burask'ın mesela açması lazım. Bu Burask'ın buralara bakması lazım. Niye burada bekliyorsun ki? Amacın ne yani? Hızlı bir tanksın, basık bir tanksın. Şuradan bir ilerlemeye başlasan şu alt taraftan. Şuradan şu dağlık tarafın dibinden gitsen hızlıca. Buradaki adamlar sana bakarken biz çıkar vururuz bunları. Sen de spot hasarı yazarsın. Ha 152K spotu yemiş. Dur bakayım. Ölüyor galiba. Dur ölmeden bir tane ben vurayım. Gel gel. Gel oğlum gel, bir tane de benden ye atış. Ne olur ya. İnsafsız. Ya yalnız çok da bakamıyorum şimdi spot yerim. 750 saplarsa çok üzülürüm. Şurada mıydı o? Ha gördüm seni. Tamam öldün şimdi, geçmiş olsun. Ölmedi. Oğlum bir atış daha yapın. Hadi oğlum. Aa arkamda canavar var. Gel gel. Lan tank eğilmiyor ki. Hah. Top daha doğrusu. Tank niye eğilsin kardeşim ya? Tankı eğip ne yapacaksın? <laughs> Olmaz kardeşim. Atış yapmam için önce tankın eğilmesi lazım. Top mop ben dinlemem. Ne topu? Su topu mu? Evet saygıdeğer Romalılar. Tank avcıları bitti. Ya bir destek verin, şurayı bitirelim hadi ya. Yeter, çok vaktimizi aldı bu maç. Zaten yine botlar mı giriyor, ne yapıyorsa oyuna. Ona 100 vuracağım ama şuna 400 vururum. Gel buraya. Tamam aynen 400 vurdum. Bu da beni vuracak şimdi ama işin kötü yanı. Ya Conqueror.
Ya davet bekliyor herhalde. Tamam abi, beklesin. Ölsen güle güle. Evet, bu arkadaş da gitti. Tamam, o kadar aksiyon yaşadık falan ama 2000 hasar çok da yüksek değil yani. Ama spot tabi destek hasarımız güzel oldu. 683. Oy, nefesim kesildi. Atışın gelişini gördüm de. <laughs>